Merhabalar, Yaman Grup Arıtma Sistemlerinden satın almış olduğunuz filtre montajları videosu çekmekteyiz. Bize gerekli malzemeler 3 adet düz uçlu tornavida, karga burun ve membran housing açma aparatı. Cihazların içerisinde 3 adet ön filtremiz bulunur. Bunlardan birincisi sediment, ikincisi granül karbon, granül aktif karbon diyelim biz ona. Diğeri de granülün blok halinde olan blok karbonumuz. Bu filtrelerde dikkat etmemiz gereken giriş ve çıkışlardır. Giriş ve çıkışlar şuradaki şapkalı, kapaklı kısımdadır. Bu kapaktan suyumuz şebeke girişimiz giriş yapar ve devamında flow dediğimiz, çıkış dediğimiz kısımdan çıkış yapar. Çıktığında ise diğer filtrenin giriş kapağından giriş yapmak zorundadır. Bu kapak kısmı giriş kısmıdır ve buradan giriş yapacak. Bunun da çıkış kısmı flow kısmıdır. Bu da aynı şekilde çıkış yaptığında diğer filtrenin kapak kısmından giriş yapıp tekrar flow kısmından çıkış yapmak zorundadır. Buradaki devamında ise shut-off dediğimiz ara parçaya giriş sağlar. Shut-off'un in kısmı bizim blok kısmından çıkıştadır. Bloktan çıkar. Orada hemen gösterelim. Bloktan çıkar ve üçüncü filtremiz yani blok filtremiz çıkar. In'e girer. In girişinden out girişinden çıktıktan sonra membran housing'in girişine giriş yapar. Suyumuz buradan devam eder. Devamında ise membrandan devam eder. Membranın iki tane çıkışı vardır. Bir tanesi temiz su çıkışı, bir tanesi flow atık çıkışı. Flow çıkışımız şurada. Hemen gösterelim. Bu flow çıkışıdır. Ok yönü vardır bunun üzerinde ve buna göre çıkış yapılması gerekir. Yani membranın oradan gelip buradan devam eder ve gider kısmına, gider borusuna bağlanmak zorundadır. Temiz su kısmı ise shut-off'un in kısmının arka tarafından bağlanmak zorundadır. Bu şekilde bağlanıp tatlandırıcıya verilir. Tatlandırıcıdan aynı zamanda tanka giden bir hortuma geçer. Buradan tanka bağlanır. Çıkış kısmı ise buradan direkt çeşme dediğimiz aparatına bağlanır. Şimdi filtrelerimizin sökme ve yenisini takma işlemine geçeceğiz. Tekrar başta belirtmiş olduğum gibi filtrenin giriş kısmı yani kapak kısmı, burada şebeke girişi vardır. Bunu önümüze alıyoruz. Önümüze aldığımızda ise filtrenin şurasında pim bulunmakta. Bu pim yukarı kalkarsa bu dirsek atar. Ve bunu bu şekilde atıyor. Attıktan sonra aynen devamın çıkış pimini yakalıyoruz. Ve buradan bunu da tornavida yardımıyla attıktan sonra Kancasından ayırıyoruz. Ve yenisini getirip tekrar yerine oturtup aynı şekilde pimlerini geri takıyoruz. Pimdeki takmadaki amaç iyice dibine kadar girmesi gerekmekte, yoksa su kaçaklarına sebebiyet verebilir. Bunun aynı şekilde çıkış kısmının da pimlerini iyice yerine oturduğundan emin olmak zorundayız. İkinci filtrenin sökümü aynı şekilde piminden çıkartıyoruz. Diğerini de piminden çıkartıyoruz. Bunu da kelepçesinden ayırdıktan sonra yenisini aynı şekilde bahsettiğimiz gibi sedimentin çıkışından çıkar. İkinci filtrenin yani gaç filtrenin girişine girer. Bunun girişini sağlıyoruz. Ve iyice oturmasını sağlıyoruz. Kelepçesini de takıyoruz. İkinci filtremizi kelepçeye oturtup çıkışını veriyoruz. Çıkışını bağladık. Şimdi üçüncü filtre sökümüne geçiyoruz. Bu da aynı şekilde diğerlerini söktüğümüz gibi bu da pimi buradan baskılayıp çıkartıyoruz ve dirsekler çıktıktan sonra filtre elimizde olur. Ve tekrar yenisini takıyoruz. İkinci filtrenin çıkışından çıkan hortumun üçüncü filtrenin kapak kısmına geliyoruz. Takıp iyice dibine kadar oturmasını bekleyip garantiye aldıktan sonra şimdi de membrana gidecek olan shut-off'un in girişindeki hortumu blok karbonun çıkışına takıyoruz. Şimdi bir tık zor olan membran filtresinin değişiminden bahsedeceğiz. Buradaki işlem aslında bize göre basit, size göre zor. Kelepçelerini aldıktan sonra tatlandırıcıya ayırıyoruz. Ve buradaki yapmamız gereken bunları elle sökeceğiz. Şu ikisini. Şu pimle baskı uygulayıp aşağıya kadar sıfırlayıp bu şekilde çekiyoruz. Elimize gelmiş oluyor. Aynı şekilde diğer çıkışını da pimine baskı uygulayıp içeriye doğru yaylı bunlar. Bu şekilde çekiyoruz. Devamında bu üçüncü dirseğimiz. Bunu da baskı uygulayıp çekiyoruz ve membran şu anda boşta.
Membranı çıkarttık. Çıkarttıktan sonra bunu açmak için membran açma aparatını alıyoruz. Bunun iki tarafı vardır. Burası eski tip filtreler içindi. Burası membran kabı için. Bunu buna geçirdikten sonra zaten basit geçer. Bunu da bu şekilde açıyorsunuz. Açtık. Çıkardık kapağını. İçinde membranımız var. Bunu sadece ve sadece karga burun aletiyle çekmenizi istiyoruz. Diğer türlü başka şekilde çekebilirsiniz ama bu kısımlara zarar vermememiz gerekmekte. Bunu buradan tuttuk. Eski membranımızı hafifçe çevirerek çıkarttık. Çıkartmış olduğumuz filtre bu. Bunu atıp yenisini poşetinden açıp aynı şekilde burada iki conta var. İki contanın bu iki conta direkt aşağıya gelmek zorunda. Bu şekilde geldi. İktirdik. Burada takılabilir. Takılırsa eğer hafif sağa sol yaparak baskı uygulayarak iyice dibine kadar iktirmek zorundayız. Bunu yaptıktan sonra kapağını tekrar kapatıyoruz. Kapağını iyice sıkıştırıyoruz. Bunu elle de sıkıştırabilirsiniz. Gittiği yere kadar herhangi bir sorun olmayacaktır. Ama garanti etmek isterseniz bir turda bu şekilde yaparsanız aletiyle daha iyi olur. Bununla işimiz bitti. Tekrar yerine takacağız. Şurayı rahatlatalım. Aynı aletle çıkartmış olduğumuz şeyleri tekrar yerine takmamız gerekiyor. Takmadaki bir ince nüansımız var. O da şu. Flow burada arka kısımda olandır. Ön kısımda olandır. Burada önde olan ve kısa dirsek olan flow çıkışıdır her zaman için. Bu ikisine bakarsak öndeki ve kısa dirsekli olan flow. Bunu takarken tek yapmamız gereken, bunu taktığımızda hafif bir içeri girer çıkmaz. Ama bu girmiş sayılmaz. Çünkü bunu tam güçle tık diye oturtmamız gerekir. Diğer kısım ise in kısmının arkasındaki boş olan hortumumuz. Bu da membran housing'in üzerindeki arkadaki çıkıştan ve uzun dirsek olan, buna check valve deriz. Buna takılır. Bu da tek seferde iktirdiğinizde hemen oturabilir, gelmez. Fakat bunu da ikinci bir tık diye oturtmamız gerekir. Aynı şekilde shut-off'un out kısmından çıkışını alıp membrana aynı şekilde gene böyle oturttuk. Gelmez ama ikinci bir tıkı duymamız gerekir.
Membranımızı taktıktan sonra sıra geldi son işlem olan tatlandırıcı değişimine. Tatlandırıcıyı zaten kelepçelerini çıkartmıştık. Yine tornavidamızla çıkışın pimine baskı uygulayıp yavaşça çıkartabilirsiniz. Burada zorlanmanıza gerek yok. Eğer zorlanırsanız dirseği değiştirin. Aynı şekilde diğer pimi de tuttuk. Baskı uyguladık. Hafifçe ve çıkarttık. Şimdi yenisini takıyoruz tekrar. Aynı şekilde olacak. Çıkışı burası. Bu da çeşme çıkışı. Çeşme çıkışını çıkış kısmına taktık. Tatlandırıcıda bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Giriş kısmı. Giriş kısmı bu, biliyorsunuz artık. Kapak kısmı. Kapak kısmında her zaman iki çıkış olmak zorunda. Bir tanesi tanka gider, tankı doldurur. Diğeri ise membrandan çıkıp tatlandırıcının içine girer. Bunu da dibine kadar girdiğinden emin oluyoruz. Ve bu şekilde kelepçelerini takıp yerine oturtuyoruz. Cihazın tüm filtrelerini taktıktan sonra yapmamız gereken bir tane işlemimiz var. Öncelik olarak şebeke suyunu verdik ve ilk dolacak olan tank 45 dakika civarlarında dolum sağlar tankımıza. Bu tankı doldurup birinci tankı boşaltıyoruz. Boşaltım süresi ise 15 dakikadır. Maksimum 15 dakikadır. Bu süreci 3 defa tekrar etmemiz gerekir. Sizler için, kendiniz yaptığınız için. Bizler yaparsak ekstrasında boşaltım sağlıyoruz. Öncesinden bu kadar çok fazla boşaltıma gerek kalmıyor. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz.